Gerçeklere bu kadar çok takılırsan bu hayatın tadını çıkaramazsın. Ben hayallerimle mutlu mesut yaşarken sen kaybettiklerinden kurtulamazsın. Ya da geri dön.
Arkadaşlar kanalı yeni kurdum. Ve bütün YouTube'cular benden daha çok abone ve like sayısı alıyor. Ben buna çok üzülüyorum. Niye benim olmuyor, herkesin oluyor? Bu hevesle ben de istiyorum böyle like gelmesini. Şu an gördüğünüz üzere zaten kanalımın 3 videom var. Çünkü çok video çekemiyorum. Tatil ödevleri olduğu için biliyorsunuz siz de. Bir abonem var gördüğünüz üzere. 3 videom var. Başka hiçbir şeyim yok. Ve bakalım yorum yazan birisi var mı?
Sevdanla yandım yemin.
Sıfır yorum. Ama
Sevdanla yandım yemin ederim. Senin yolun benim kaderim. Hem mutluluğum hem kederim sensin.
birisi olmuş. Tek birisi olmuş. Bakacağım ona da.
Sevdanla yandım yemin ederim.
Abone
Senin yolun benim kaderim. Hem mutluluğum.
Şimdi benden rica etti ki bana bir ev kurup bana bir ev yapabilir. Maalesef gene gördüğünüz üzere bir abonem var. O da zaten ben olmuşum. Başka hiç kimse olmamış. Yapacak bir şey yok. Eğer böyle like gelmemeye başlarsa arkadaşlar kanalımı kapatacağım. Yani en yapacağım şey bu olacak.